Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir challenge'la karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle bir karar çarkı diye bir uygulamayı yükledim ve çarkı çevireceğim. Hangi oyun çıkarsa o oyunu oynayacağım. Hem iki tane oyun var. Kafa Topu 2, Hide Online çevireceğim. Hangi oyun çıkarsa arkadaşlar onu oynayacağım sizlerle beraber. Şimdi ben böyle kafa topundaydı. Direkt basıyorum. 3 2 1 bastım. Şimdi basıldım. Hide Online geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman biz sizlerle Hide Online oynayacağız. Bakalım daha artık diğer bugün arkadaşlar diğer başka bir video da gelecek. Ama oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Arkadaşlar 20 aboneye çok az kaldı. Desteğinizi bekliyorum. Şimdi artık Hide Online'a geçelim. Bu arada bugün başka bir video daha gelecek. Şimdi ben Hide Online'a girip geliyorum. Şimdi arkadaşlar Hide Online'a girdim. Şöyle bir oyun. Şimdi size de burada anlatayım. Sonra siz de anlamış olun, bu oyunu bilenler zaten biliyordur. Şimdi arkadaşlar birimiz insan oluyor. Birimize şöyle eşyalar oluyor. Eşyalar olarak saklanıyorsun. Mesela her 20 saniyede bir ses çıkartıyorsun. Buradaki insanlar da seni bulmaya çalışıyor. Bulduklarında da silahla öldürüyorlar. Şimdi biz bir oyuna geçelim. Daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldim, ben böyle eşya oldum. Arkadaşlar ben hassasiyeti bozmuşum. Hemen ayarlardan. Şöyle. Değil demek. Hangisi ya? Arkadaşlar bakın buldu beni. Ben size göstereyim derken. Böyle ses çıkartıyor. Başka bir eşya oldu. Böyle ses çıkartıyorum budur. Şimdi sesim geçti. 25 saniye sonra. Şöyle ben de kutu olayım. Şöyle biz burada saklanıyoruz. Size ama şöyle ileri göstermem lazım ki.
Arkadaşlar ben böyle burada duracağım. Şimdi 4. Arkadaşlar ben öldüm ya. Şimdi bakalım bizden bu oyuncu kalmış. Ve bir Duba kalmış. Yani bizden var bayağı bir. Bakın arkadaşlar değişti. Ama buldu. Adam buldu. Arkadaşlar Hide Online'da böyle ama özel gücünüzü kullanarak adamı böyle hayvan şekline koyabiliyorsunuz. Şimdi diğer arkadaşımızı izleyelim. Bulmuşlar bunu da. Bakalım tek bu kalmış arkadaşlar. Eğer bu da ölürse bizden kimse kalmadığı için oyunu kaybedeceğiz. Ama bakın adam karşıda fark etmedi. Bakalım kazanabilecek miyiz? O adam da gitti. 30 saniye kaldı. 30 saniye, hatta 27 saniye içinde bulamazlarsa biz kazanıyoruz. Ses çıkarmaya başladı. Ha. Bitti. Bence bulamayacaklar. 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar biz kazandık. Şimdi biz öyle insanlar olacağız. Bunları yakalamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ben oyuna geçiyorum. Geliyorum. Yine başlıyorum. Şimdi arkadaşlar biz böyle insanlar olduk. 5 saniye sonra kapı açılıyor. Böyle gidebiliyoruz. Şimdi başladı direkt arkadaşlar. Şurada kendisi otomatik nişan. Ama beni keçiye çevirdi. Şöyle. Şurada. Burada biri daha var. Bu da öldü. Arkadaşlar beni bir şey çevirdi. Ne oldu ya? Heh, düzeldi.
Buralarda olması lazım. Şurada. Şurada galiba. Aa, burada burada burada. Hamburger saklanmış. Kaçtı herhalde buradan ya. Şurada. El bombası olsaydı atacaktım da. Arkadaşlar böyle saklanıyorum ki beni gitmiş zannetsin. Ya bombası olan atsın şuraya. Benim de canım 15 kaldı ya. Bunu vuramıyor vuramıyor. Şöyle ben. Arkadaşlar orada saklandı, vuramadık ya. Onlar kazandı. Hamburger, evet. Hamburger alacağım. Şöyle arkadaşlar. Ben de buraya gideceğim.
Figaro, bravo, bravissimo, Figaro, bravo, bravissimo, a te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, non mancherà.
Arkadaşlar. Niye vuramıyor?
A te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, non mancherà.
Biz o adamı vuramamıştık.
Bir tane sıksalar da ölecek mi? Biz geçen adama sıktık sıktık, adam oradaydı, ölmedi. Bakalım. Bizden bu var. Şu hamburger izleyelim. Çok iyi yere çıkmış. Bakın arkadaşlar orada. İzleyelim öbürünü, o ikisini de çevirdi, kaçması lazım. Hareket etti, kendini belli etti ya. Şu hamburger olan çok iyi yere saklanmış. Bu tek kaldı bizden. Biz yine şunu son yapalım. Sesi kısalım ki çünkü onlar size sesi geldikçe benim sesim anlaşılmıyor. Şöyle kapattım. Ama bulamıyor hala. Hadi. 46, 45, 44, 43, 42. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar bir el daha oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Bir el daha oynayalım. Hatta iki el, çünkü bir el biz insanlar olacağız. Sonra saklanacağız. 20 saniye, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Bitti. Sonunda bitti. Oh be. Son anda kendini ama ortaya attı ya. Şimdi arkadaşlar sıra bizde. Biz 3 kişiyiz ya. Çıkmış demek bazıları. Hemen ben şöyle burada durayım ki. Ama arkadaşlar bir yandan biraz sesi açayım. Şöyle.
Biz kazandık arkadaşlar. Şimdi bir yerde saklanalım, sonra videonun sonuna geleceğiz. Hemen benim bunu değişmem lazım.
La donna è mobile, qual piuma al vento,
Öldüm arkadaşlar ya. Ben saklanmayı yapamıyorum ya. Ama bana gitmişlerdi, koskoca kanepeyi vermişlerdi. Orada geriye saklanmış. Fark etmiyorlar. Keşke ben de buraya gelseydim ya. Neyse. Biz çıkalım. Şöyle ayarlayalım. Evet arkadaşlar, eğer Hide Online'ı sevdiyseniz siz de indirebilirsiniz. Çok güzel bir online oyun. Arkadaşlar eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.